Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. yirminci dersimizi gerçekleştireceğiz C derslerimizde. Tarihler yirmi Nisan iki bin on yedi, gün içindeki ikinci dersimiz olacak. İnşallah gün içinde derslere devam edeceğiz. Yıldızlarla şekil çizdirme diyeceğiz bugün. Algoritmanın en önemli konularından birisi. Kişinin algoritmasını geliştirmesi için, daha algoritmik düşünebilmesi için, pratiğini ve sorun çözümlerini daha bence yani şöyle cümleyi yeniden toparlayayım. Yani nasıl toparlayayım? Şöyle toparlayayım. Yıldızlarla şekil çizdirme işlemi kişiye algoritmik e, beceri kazandırıyor bana göre. Hani bu tarz algoritmik sorular şeyde vardı ya, geometri derslerinde var ya, açıyı görme olayı. Bunlar da öyle. Ne yapıyorsunuz? İşte işlemin nasıl yapılacağı hakkında önce bir kafanızda kurguluyorsunuz olayları. Sonra bunu koda döküyorsunuz. Bilgisayarın anlayacağı formata çeviriyorsunuz. Ama bunu bilgisayarın anlayacağı formata çevirmek de algoritmik yorum dediğimiz olayı devreye ne yapıyor? Koyuyor. Şimdi çalıştırıyorum e, Dev-C'yi şuradan Project'ten Console Application'dan ne diyelim? yirminci ders diyelim. yirminci ders. OK dedim. yirminci ders olarak kaydetsin. Şimdi anlatacağım. Şu komutların tamamını anlatacağım. Bahsedeceğim neler olduğundan. Ondan sonra yeni kütüphaneler kullanacağız bu arada. Kütüphane kullanımına da doğru da adım adım ilerliyoruz. Bu arada C dersleri kaç ders sürecek diye sorular geliyordu. C dersleri kaç ders sürecek? Onları da size söyleyeyim. Ee, benim tahminim yetmiş beş ile yüz arası sürecek. Çünkü ders videolarını bu kez uzun tutmuyorum. Biraz daha kısa, biraz daha e, konuşmaların azaltıldığı dersler şeklinde ilerlediği için daha kısa e, videolar. Bu sebepten dolayı da ders sayısı biraz daha fazla olacak. Şimdi ben masa üstünde bir tane metin belgesi oluşturuyorum. Sırasıyla birkaç farklı yıldızlarla şekil çizdirme işlemi yapacağız. İlk önce şununla başlayalım. Yan yana üç, dört, beş. beş tane yıldız oluşturarak başlayalım. Yan yana bu şekilde beş tane yıldız oluşturarak başlayalım. Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum. Döngülerde bir derste sanırım şey demiştim. İşte ekrana mesela beş defa merhaba dünya yazdıran program. Önce bununla başlayalım. Bakın şimdi. Integer i dedim, noktalı virgül. Ondan sonra for parantezimi açtım. İ eşittir birden beş olana kadar i bir bir artsın. Süslü parantezimi açtım. Şimdi burada bu işlem ne yapıyor? İ'yi birden başlatıyor. beşe kadar bir bir arttırıyor. Yani beş defa bir şey yapacak. Ben mesela diyorum ki printf parantez içerisinde merhaba e, neresi dünya demeyelim, Balıkesir diyelim. Balıkesir noktalı virgülümü koydum. Şimdi F on bire bastım. yirminci ders diyelim. yirminci ders olarak kaydedelim. Çalıştırdım, bakın. Merhaba Balıkesir, merhaba Balıkesir iki, üç, dört, beş defa yazdırdı. Şunun sonuna şuraya bir i harfi ekleyelim. Şunun sonuna da bir tane slash n ekleyelim ki alt alta yazsın. Yeniden F on bire tıkladım. F on bire bastım. Ne yaptı? beş defa merhaba Balıkesir yazdı. Bu şekilde. Şimdi burada da aynı mantık. Ne yapacağız dedik? Ekrana beş defa yıldız ya, yıldız çizdirsin. Printf parantez içerisinde yıldız, bir boşluk, slash n'i ekledim. Sonra noktalı virgülü Koydum. Çalıştırıyorum programı. Bu şekilde ne yaptı? Şimdi slash n eklediğim zaman alt alta yazdı. Eğer slash n eklemezsem, yeniden çalıştırıyorum. Slash n eklemezsem tam metin belgesinde istediğim formatta yazmış oldu. Hatta şöyle merhaba Beşiktaş diyelim bir Galatasaraylı olarak bugün. Ya bu videoları e, siz izlediğiniz zaman üstünden çok vakit geçmiş olabilir. Mesela bu akşam işte e, çeyrek finalde Olimpik Lyon maçı var. beş defa ne yaptık? Merhaba Beşiktaş yazdırmış olduk. E, umarız Türk takımları yarı finalleri, finalleri de inşallah görür. Şimdi e, siliyorum. Bu kez mesela ben şunu yapmak istiyorum. Açıyorum tekrar metin belgesini. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. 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 Şimdi geldik işin yavaş yavaş algoritmik düşünme kısmına. Şimdi ben bunu bunu istiyorum. Burada mesela ne var? beşe beş formatında. Bu şu anda e, dikdörtgen gibi duruyor biraz. Çünkü e, şu arada boşluklar var. Mesela şu satırla şu satır arasında e, otomatik oluşan boşluklardan dolayı o şey satır boşluğu. Yoksa normalde beşe beş oluşan bu bir ne? Bu bir e, kare. Kare. Şimdi mesela bunu şöyle bir döngüyü silelim. Alt alta bir beş defa yazdıralım. Bakalım nasıl olacak. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş noktalı virgülümü koydum. Sonra slash n ekleyelim ki alt satıra insin. Kopyaladım. Bunu beş defa yazalım. iki, üç, dört, beş. F on bire bastım. Bakın. Burada bir, burada da dikdörtgen gibi duruyor. Burada da satır boşluğu var. Amacım beşe beş boyutundaki şu yapıyı elde etmek. Şimdi diyelim ki e, bunu biz şimdi elle girdik. beşe beş şeklinde oldu. Tamam, burada bir problem yok. Ama farz edelim ki yüze yüz olacaktı. O zaman ne olacak? yüz defa printf mi yapacağız? Hayır. O zaman iç içe döngü devreye girecek. İç içe döngü zaten yıldızlarla şekil oluşturmanın temelini oluşturur. Şunu da kapatalım. Şimdi bakın, önce benim ne yapmam lazım? Önce, önce bir tane dolu yazdırmam lazım. Bakın şöyle. Integer, integer i dedim, noktalı virgül, for parantez içerisinde i eşittir birden i küçük eşit beş olana kadar i bir bir artsın. Şimdi alt satır indim. Süslü parantezimi açtım. Alt satır indim. Burada ne diyeceğim? Printf parantez içerisinde bir, iki, üç, dört, beş slash n. Her defasında beş. Aslında burada şu anda iç içe döngüye gerek var mı? Bir çalıştırıp görelim bakalım. Şu anda iç içe döngüye gerek yok. Birazdan kullanacağız iç içe döngü. Şimdi bakın. Burada ne yaptım? İ eşittir birden başladı. İ küçük eşit beş olana kadar i bir bir arttı. bir bir artarken peki ne yapsın istedim? Her defasında bana beş defa beş tane yıldız yazsın. Yıldızları yazdıktan sonra da alt satıra insin. Bu şekilde.
Şimdi bunun yapısı da kolay olduğunu düşünüyorum. Bu yapıyı da anladığınızı düşünüyorum. Çok zor değil. Şimdi geldik işin dik üçgen kısmına. Şimdi geldik işin işte ee, iç içe döngü kısmına. Bakın şunu oluşturmak istiyorum. iki, üç, dört ve beş. Bu yapıyı elde etmek istiyorum. Şunu sol taraftan bakarsanız bir dik üçgen olduğunu göreceksiniz. Şurası tam doksan derece kısmı şeklinde, işte uzun kenar, kısa kenar, hipotenüs şeklinde ne olacak? Bir dik üçgen oluşturmak istiyorum yıldızlarla. Nasıl yapacağım? Bakın şöyle yapacağım. Integer i virgül j. I ve j diye iki tane değişken oluşturdum. Şimdi for dedim, parantezimi açtım. I eşittir. I eşittir. Kaçtan başlayacak? Birden noktalı virgül i küçük eşit beş olana kadar noktalı virgül i bir bir artsın. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Şimdi i beşe kadar gidecek. I ne yapacak biliyor musunuz? I adımları sayacak. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. J ise bu adımların içeriğini her defasında dolduracak. Mesela birinci adımda bir tane, ikinci adımda iki tane, üçüncü adımda üç tane, dördüncü adımda dört tane ve beşinci adımda beş tane. O zaman, o zaman arkadaşlar burada anahtar kelime, burada anahtar kelimenin adım olduğunu söyleyebilir miyim? Bakın söylediğim cümleyi tekrarlıyorum. Birinci adımda bir tane, ikinci adımda iki tane, üçüncü adımda üç tane, dördüncü adımda dört tane, beşinci adımda beş tane yıldız çizdirecek. O zaman şunu diyebilir miyiz? J her defasında i'nin o anki değeri kaçsa o kadar yıldız çizdiriyor. Evet, bunu söyleyebiliriz. O zaman bir tane daha döngü oluştursam ben for j eşittir birden başlasa j küçük eşit, küçük diyelim hatta, küçük eşit diyelim mi i'ye kadar, küçük eşit i olana kadar, i'nin değeri olana kadar j bir bir artsa, alta indim şu parantezle. Ee, boş açtım, printf diyelim, printf parantezimi açtım. Her defasında bize bir tane yıldız çizse, bize bir tane yıldız. Hocam neden bir tane çizdik? Şimdi birinci adımda bakın şu yüzünden bir tane çizdik. Şimdi düşünün ki e, hatta şu adım adım gidelim. Şimdi birinci adımda şurada geldim. i'nin değeri kaç şu anda? bir. Geldim buraya. J'nin değeri kaç? bir. Bir tane çizdi. J ne zamana kadar artacak? i'den küçük eşit olduğu müddetçe. J iki olmuyor. Neden? Çünkü i'nin değeri birdi. Sonra çıktı. Döngüden çıktı. J ve i x ilk adımda bir. Şimdi döngüden çıktıktan sonra ne yapması lazım? İkinci adıma geçmesi lazım. Ama ikinci adıma geçmesi için o zaman döngünün dışında benim ne yapmam gerekiyor? Bir satır boşluk bırakmam gerekiyor. Bir satır boşluk bıraktım. Sonra geldim. I kaç oldu? bir arttı. iki oldu. J kaç oldu? J yine bir oldu. Çünkü J sıfırlanıyor her defasında. Döngüden çıktığım zaman J sıfırlanıyor. J e, yeniden döngüye girdiği zaman ilk değerini alıyor. J bir oldu. I kaç? iki. J kaç? bir.
Bir defa yazdırdı. Sonra J kaçtı? birdi. I kaçtı? iki idi. bir küçük eşit mi ikiden? Evet. bir arttır iki. Bir daha yazdırdı. iki küçük eşit mi ikiden? Evet. bir arttır üç. üç küçük eşit değil ikiden. O zaman ne yapacak? Döngüden çık. Alt satıra in. Ondan sonra i kaç oldu? üç oldu. Bu kez i kaçsa j kaç olacak? bir, iki, üç olacak. üç defa yazdıracak. Bakın şimdi bir çalıştırayım. Sonucu bir görün. Bakın. Sonuç bu. Ekrana gelen şekil bu. Şimdi bir daha anlatacağım. Anlamadığınızı varsayarak. Çünkü çok şey değil, çok kolay değil. Birazcık böyle pratik istiyor. Biraz pratik yapın, çok rahat yaparsınız. Hiç zor konular değil bunlar. Şimdi bakın. İki tane değişken oluşturdum. Birisi i, birisi j. I benim adımlarımı tutacak. J de her adımda kaç tane yıldız çizdireceğimi tutacak. Tamam mı? Sonra döngümü başlattım. Bakın şimdi birinci, birinci e, şöyle bunu da sağ tarafa alayım. Şimdi bakın şurada i bir ile başladı. J kaç? J de bir. bire bir. J kaça kadar gidecek? İ'nin değerine kadar. Yani bire kadar gidecek. birden başlayacak, bire kadar gidecek. O zaman bir tane yazdıracak. Yazdırdı. Sonra J iki olmuyor. Neden? Çünkü iki küçük eşit değil birden. O zaman döngünün dışına çık. Döngünün dışına çıktı. Ne var burada? Slash n var. Alt satıra in. Alt satıra indi. Ondan sonra geldi. Hatta şöyle göstereyim size. Alt satıra indik. Şu an alt satırdayız. Tamam, bakın buradan alt satıra indik. Sonra geldim. I kaç oldu? iki oldu. iki küçük eşit mi beşten? Evet. Devam et. J kaç? J yine bir. birden küçük eşit kaç olana kadar? ikiye. Ee, J küçük eşit iki olana kadar. birden başlıyor. J küçük eşit iki olana kadar J bir bir artsın. Şimdi J bir tane yazdı. Ondan sonra J bir arttı. J bir tane daha yazdı. iki oldu. J küçük eşit iki oldu. Alt satıra indim. Ondan sonra alt satıra indim. Sonra i kaç oldu? üç oldu. Bu kez o zaman kaç tane yazacak? üç tane. bir, iki, üç. Alt satıra indim. İ kaç oldu? dört oldu. Bu kez kaç tane yazacak? dört tane. bir, iki, üç, dört. Alt satıra indim. İ kaç oldu? beş oldu. Kaç tane yazacak? J beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir daha alt satıra indim. İ kaç oldu? altı oldu ama baktı. Dedi ki altı küçük eşit değil beşten. O zaman ne yaptı? Birinci for'un dışına çıktı. Başka aşağıda komutlar olsaydı onları yapacaktı ama aşağıda komut olmadığı için ne yapmadı? Onları gerçekleştirmedi. Karşıma bu şekilde bir sonuç çıkmış oldu. Kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizden gelelim isteğime. Sizden isteğim şu arkadaşlar. E, yapmanızı istediğim yıldızlarla şekil çizimi şu. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki. Bu şekilde ikiye beşlik bir tane yıldız e, dikdörtgeni oluşturmanızı istiyorum. Kısa kenarında iki yıldız, uzun kenarında beş adım var. E, bu şekilde bir yıldızı oluşturup bu videonun altına yorum olarak düşebilirsiniz. E, son bir duyuru, ondan sonra dersi bitireceğim. altmış derste öğrenci yurt otomasyonu projemiz devam ediyor. Satışları e, almak isterseniz videonun yorumlar kısmında e, linki mevcut. İster destek olmak için, ister de kendinizi geliştirmek ve uygulama yapmak için almak isterseniz altmış liraya ücretsiz kargoyla e, siparişi verebilirsiniz. yirmi birinci derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Örneği de mutlaka uygulayın. Sonra da yorum olarak kodları paylaşın. Hoşça kalın.